Bugün Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşaması gereken, Allah'ın dinini bilmeyen kimselerden ziyade Rabbimizin dinini bilen sizlersiniz. Sizler Allah Azze ve Celle'nin dinini yaşamazsanız, Allah Azze ve Celle'nin dini için ameller sarf etmeniz gerekirken o amelleri sarf etmez, o amellerden uzak kalırsanız, Rabbimiz Azze ve Celle benden razı olsun çabası, azmi gayret içerisine girmezseniz, Rabbim Azze ve Celle başkalarını bu dinin içerisine dahil eder. O kimseler bu dini yaşar, o kişiler Allah'ın huzurunda güler bir yüz ile hesaplarını verirler, cennete giderler. Cennete gidebilmek için bugün bizim fedakarlık yapmamız gerekmekte. Bugün fedakarlığı dinin emirlerini bilen kimseler yapmaz, başkalarından beklerlerse Rabbim dinin emirlerini bilen kişilerden de dinini çekip alıverir.